Nazan kamera kayıtlarını gösterince Bora ve Karsu'nun kafası karışır. Karsu hızlıca konuyu neticeye ulaştırmak için Filiz'i arar ve yüzleşmek için hepsinin bir araya getirir. Ayça'nın Hakan'ı kaçırması üzerine tekrar bir arada olmaktan ikisi de çok mutludur. Bora ve Karsu biraz olsun rahatlamanın ardından birlikte vakit geçirmek istiyorlardır. Ama şirketin satışı nedeniyle Bora yoğundur. Karsu, Bora'nın yanında olmak istese de Bora artık Karsu'nun asistanı gibi çalışmasından hoşlanmadığını söyler. Kıvanç'ın depremzedelerle ilgili aldığı davalar yolunda gidince yanında çalıştığı Demir ona bir teklifte bulunur ve durumu Irmak'la paylaşır. Filiz, Gülnaz ve Türkan Nazan'a bir oyun oynamaya karar verirler. Ekrem'i güzelce giydirip tesadüfmüş gibi Nazan'ın karşısına çıkartırlar. Amaçları Nazan'ı Ekrem'e aşık etmektir.